Bu videomuzda sizlere SciSmim üretici ortaklığıyla ASTMED olarak 19 kanaldan 128 kanala kadar yükseltilebilen eWave Plus modülümüzde QEEG ve beyin haritalamasının cihazlarımızda nasıl yapılacağını göstereceğiz. eWave Plus EEG sinyallerinin yanı sıra EMG, EKG, EOG gibi veri sinyallerimizde de hatasız çalışır. Kayda başlamadan önce bir EEG başlığımız olacaktır. Bazı nörologlar ve teknikerler EEG keplerini tercih etmemelerinin sebebini araştırdığımızda bu sebeplere yönelik çalışmalarımızla yeni, modern ve artefaktı neredeyse sıfıra inen kepleri tasarladık. Uluslararası 10-20 standardına uygun bu 3 boyutlu silikon kep yıkanabilir. Small, medium ve large boyutları vardır. Medium cap çoğu yetişkin insanın kafa yapısına uymaktadır. Kepi yerleştirmeden önce hastamızın uluslararası 10-20 standardına yönelik olarak merkez yani CZ noktasını bulmamız gerekmekte. Bu da inyon ve nazyon arasındaki mesafenin mezura ile ölçülüp çıkan sayının ikiye bölünmesiyle bulunur. CZ noktası bulunduktan sonra ultrasonik jel sıkarak işaretlenir. Ardından kepin CZ girişi bulup önce o kısmı oturtup ardından kepin diğer kısımlarını kafaya yerleştiririz. Kep kapağını hastanın başına göre ayarlayıp takmak daha iyi bir kayıt sunacaktır. Kulak klipslerini referans olarak A1 ve A2'ye bir pasta eşliğinde takın. Kepe bağlantılı 3 bağlantı kablosunu modülümüze takalım. Kablo üstlerinde numaralar yazmaktadır. Ardından cihazı açın. Modülümüzü hastanın yakasına sabitleyebilirsiniz.
Kepte bulunan kanallara ultrasonik jel uygulamaya başlayabilirsiniz. eWave cihazımızı diğer cihazlardan ayıran bir fark da pasta yerine ultrasonik jel kullanabilmenizdir. eLife yazılımının menü bölümünde EEG dalgalarının görselleştirilmesi ve diğer tüm filtre ayarlarını, parametrelerini düzenleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi net ve artefaktsız dalgalar var. Şimdi EEG dalgalarımız için bazı kontroller yapacağız. Hastamızdan gözlerini kapatmasını isteyeceğiz. Böylece bazı kanallarda alfa dalgasını gözlemleyeceğiz. Şimdi de hastamızdan dişlerini sıkmasını istiyoruz. Böylece EEG dalgalarıyla birlikte EMG sinyalleri de görmüş oluyoruz. Şimdi de hastamızdan göz kırpmasını istiyoruz. Böylece EEG dalgalarımızda göz kırparken oluşan dalgaları bazı kanallarda görmüş oluyoruz.
EEG dalgalarımızı kaydettikten sonra klinik bulgu olarak sizleri çok rahatlatacak beyin haritalamasını, raporu almanızı sağlayan yazılımı göreceksiniz. Bu kapsamlı bilgileri, doğru analizleri size aktarmış olacaktır.